Merhabalar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. iki bin yirmi bir yılı için ek atama yapılacak mı, ikinci alım olacak mı gündemde olan sorularımızda ve Ziya Selçuk da T V yüz ekranlarında Okan Bayülgen'in Nokta programında konuktu. Ek atama ile ilgili olarak bir soru soruldu arkadaşlar. Bu sorunun cevabını sizlerle paylaşmak istiyorum ve daha sonra şahsi fikrimi ifade edeceğim. Ziya Selçuk'un açıklamasına baktığımız zaman emin olun sürekli illeri dolaşıyorum, ilçeleri dolaşıyorum. Her birinden atama bekleyen öğretmenlerimizle, meslektaşlarımızla karşılaşıyorum. Bu konular tabii ki sorulacak. Bunlar, bunlar onların hayatının sorusu. Onların bu soruyu sormasından daha doğal bir şey olamaz. Biz çok uzun yıllar boyunca hep kırk binlerin üzerinde atama gördük. Geçen sene de ondan önceki senelerde de gördük. Fakat bu sene salgının getirdiği koşullar ve başka bütçe olanakları ile ilgili yirmi bin ile sınırlı kaldı. Elbette bunun artması noktasında her kademe arzlarımız, başvurularımız, görüşmelerimiz var ve devam ediyor. Bir taraftan da Milli Eğitim Bakanlığı'nın görev alanları ile Maliye Bakanlığı'nın görevleri açısından bakıldığında arkadaşlarımız da en iyisi neyse onu istiyoruz. Biz bu noktada neyi daha iyi ilerletebiliriz? Bunu arttırmanın gayretindeyiz ifadelerini kullandı. Birçok alanlarda öğretmen arkadaşlarımız çalışmalar yapmakta. Facebook'ta, Twitter'da, hatta Haluk Levent bir basın toplantısında öğretmen arkadaşlarımıza destek vermişti. Sizler de mutlaka bu etkinliklere katılın. Sesimizi ne kadar çok kişiye duyurursak, gündemde ne kadar çok olursak bu bizler için artı olacaktır. Şahsi fikrimi soracak olan arkadaşlarımız için ifade edecek olursam ben ek yirmi bin atamanın geleceği kanaatindeyim. Sizler olumlu ya da olumsuz düşünebilirsiniz. Sevgi ve saygı çerçevesi içerisinde elbette ki şahsi düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Fakat ben ikinci bir alımın olacağını düşünüyorum. İnşallah da alım haberini sizlerle paylaşırım. Süreç içerisinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Eğitim alanındaki tüm duyuruları sizlerle paylaşmaya, sormuş olduğunuz soruları yanıtlamaya devam edeceğiz. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım en yakın zamanda ek atama duyurusu gelir ve bu duyuruyu sizlerle paylaşırız. Birçok arkadaşımızın da atanmasına vesile oluruz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.